Herkese tekrar merhaba arkadaşlar.
23 yapılacak, 24 yapılacak.
Güzel videolar yine merhaba arkadaşlar.
24 de okuman lazım.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Building
25.
25, 14,
Battle nasıl oynanır, nasıl girilir, saklambaç hepsini öğreteceğim.
Önden bunlar okunacak özellikle diyor. Kitap bak diyor ki 36'daki açıklamalar çok dikkatli okuyarak bu sayfadaki etkinlikleri yönergeye uygun olarak özenle yapın diyor.
Hemen başlayalım. Hemen adını yazak.
Arada etkinlikler çıkmış yani onu diyor.
Ne yazıyor orada?
Çünkü ben bunu öğretmene sormuştum. Diyor okunacak yani bunlar.
Ben bunu okumayı lazım.
Ne? Bir de yönergeler varmış aralarında çıkıyor yani onlar yapılacak diyor.
Bullet.
Hangisi?
Aralarda çıkıyormuş işte sayfalar, o yüzden diyorum takip et. Var mı diyorum.
Bekleyin arkadaşlar.
Burada bir şey yok. Ben bilmiyorum yönerge nedir nedir.
Building
26. Hani arada böyle etkinlik heh,
Şu var galiba bak. Şu yapılacak.
Battle.
yapılacakları yapsın.
Battle'yi ben yazabilirim yani.
Şurada var.
Savaş yani.
Altında bulacak.
25 26 geçtik mi?
Battle'nin anlamı savaş.
27.
<clears throat> Hemen
Ha.
27'de var biraz yapılacak.
ifadesine geçelim.
27 unutma. 30.
P nokta bekle.
Şimdi bitiriyor kitabı biliyor musun?
Evet.
Geçti şeyler.
P nokta Jockey.
31 30 değil 31.
31. Bana göre yapılacak, yapılacak, bu yapılacak.
Ben eskiden vardı ama sildim ben. Ya Minecraft'tan silmiştim, geri yükledim.
32.
Bir dakika, yanlış yazdım.
36 zaten okunacakmış, açıklama diyor.
32 de yapılacak. Bu mu yapılacakları
Hı.
Nokta com
etkinlik?
Yok 32, 34,
Bunu ya işte.
yazıyorsunuz. Evet, at ve save'ye basıyoruz.
Ya 34, 33 yapalım.
34.
27, 31, 36 yapılacak.
Hemen basalım arkadaşlar. Ne diyor?
34 de var.
Minecraft 1.10.
Zaten dedi arada dedi etkinlikler de var orada dedi önden bakacaksın dedi.
Şurada da var. Yapılacak.
35 son.
Ne diyor?
Bir de
Aa, Minecraft
Tam burada da var.
36'ya bakalım, orada ne var?
PC ya.
36 da mı?
Kitap bitecekmiş.
Bekleyin. Bir de
Burada var yapılacak.
Tamam. Bu kadar.
evet.
Tamam.
Asi.
Diğerine basak.
İstiyorsan bunları yaptır, istiyorsan en sondakini yaptır.
Ha, aynen bu.
Gel.
Buna girmemiz lazım arkadaşlar. Yine Building Battle.
Bu ne ya? Etkinlikler var.
Daha
Öndeki etkinlikler.
Gel hele şu büyüğü yap.
deminkini silin arkadaşlar. O değildi.
Baba bak burada yazıyor.
Hemen söyleyeyim. Bu
24 önden bu. O yaptıklarımız arkadan.
çok güzel olacak.
Bu da arkadan.
Hemen
Bunu yaptık, 24 kaldı. Tamam işte bunları babam diyor hani geçelim atlayalım diye söylüyor.
Build the bat.
Çünkü sen onu yapacaksın zaten yazılı.
En son o kaldı ya, onu mecbur yapacak. Son sayfa
Siz bunun adını
Buraya Bir hangi
kitabı bitiriyoruz.
atabilirsiniz.
işaretleri?
Kafadan kontak atabilirsiniz. Evet.
Ya bilsem ilaçlarını vereyim.
Hemen adresine geçecek arkadaşlar. Daha P'di biliyorsunuz.
Şimdi yap diyor.
Bir nokta
Burada şu büyük işaretleri yapacaksın.
çok yes.
İlaçlarını vereyim ha, öksürüyor. En azından bitirsin, ilaçlarını vereyim.
Bir şey kalmadı.
Ali Haydar yarın sana ne hazırlayayım? Şşt, yarın ne hazırlayayım?
Bir dakika arkadaşlar.
Ne hazırlayayım yarın?
Patates.
Kızartma.
Evet.
Aşağıdaki sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayın.
Yanlış yazmışım arkadaşlar.
Burada yok altında.
Cookie'ye.
Küçükten büyüğe doğru diyor.
Bu ile
497.
Küçükten büyüğe göre işaretli yapacak.
bu arada arkadaşlar bu ilde
Hı.
Sil sil sil.
.com. Arkadaşlar bu arada
Bak yarın sen etüte kalın gel.
57
Saçını kes.
arkadaşlar bu
Saçını kestir tamam mı?
9
Alada. Etüte kal.
16.0'da
Hem de.
9
16.0'da oynanıyor.
Oğlum uzun saç iyi değildir
Abi
Bir dakika.
bir yanda da. Niye biliyor musun?
Kamera çekiyorlar, kendi kamerayı çekmiş ha.
Kavga ettiğin zaman da insanlar senin saçını çeker, daha çok canın acır.
Ya,
Babanın kamerayı çekiyor.
bunları dinlemek gerek yok.
5
Bekle bekle, yanlış yazmışım abi.
5
Neresinde yanlış yazmışım ki? Bu ne lan?
5
Hep me. Hangisi yanlış? C O
Aşağıdaki verilerin uzunluklarını ölçtüler ve
K
Ölçüler
yanındaki tabloyu
Muit
yanındaki tabloya
hazırla.
nokta com, hepsi doğru.
Tabloyu izleyerek en uzun boylu kişiyi belirleyiniz.
belirleyerek en uzun kişileri verin.
En uzun boylu kişiyi yaz bakayım oraya aşkım.
Ali.
Hı.
Ay.
Bitti.
Ali'nin kardeşi.
31.
31 değil mi? Burada. Hangi renk balonların numaraları çift sayıdır?
Kesin bu yalan söylüyordur oğlum. 364 derece eminim ha. 364 derece. Bir dakika arkadaşlar.
Bir tane mi sadece?
Bu arada ben bilgisayarımdan bakıyorum. Şimdi başka bir şey sanmayın arkadaşlar.
21, 22, yukarıdaki verilen örüntü ile aynı kurala sahip olan örüntü aşağıdakilerden hangisidir?
Bilgisayardan bakıyorum. Çünkü şimdi bunların hepsini aklımda tutmak
Bu nasıl bir örüntü?
bayağı zor. Yani herkes böyle yapıyordur. %100 eminim.
İkişer ikişer değil mi?
Ne diyor?
Hangisini doğru biliyor?
Minecraft Planning Battle ve
Gibi.
3, 4, 6, 8, 10.
saklambaça nasıl girilir? Evet. Bak daha yeni adam arkadaşlar bizi yalan söylemiş.
Hayır.
Siz anlamışsınızdır şimdi.
Dikkat et.
Acaba şu biri silsem olur mu ya?
Ya. Ya. Çünkü bu tek, bu da tek. Bu çift.
Tek tek gidiyormuş. Tek olarak.
Yani rakamları, son rakamları tek gidiyor.
Annemin doğru söylüyormuş. Annem tek tek gidiyormuş.
Bizim de birikir. Yavaş.
Kartlara aşağıdaki gibi bir nokta örüntüsü
Ana unuttum ha.
Ya şimdi sakızın bu hale
Sıçtım.
oluşturulmuştur.
Vallahi sıçtık.
soktu. Bastı mı sakızına?
Bak almışım böyle elimle ezmişim.
Aklıma sıçayım.
Sinek olmuş tam.
<laughs>
Anam tipime soğan.
1
3, 7, 7, 7,
3
Oğlum Allah'ın
6.
6 1
belası cüce.
Gözlerim morarmış.
9.
9 mu? 4 7 10.
Sanki aklımda var ama dilimin ucunda.
Nasıl gidiyor bu örüntü o zaman?
Oğlum bu adam da bir türlü girmeyecek sanırım.
1 3
İki tane tek.
İp adresi sonunda giriyor.
1 3
Bir tane
Yani.
6 10.
Saçımda dev gibi.
Hadi kardeşim kasma.
4,
Gidiyor oradan gidiyor.
İçeride başladı bırakmadılar bizi.
6, 10. O zaman bunu da 13.
Dedim de
Vah başıma gelenler.
Hatta 11 mi yapacağım?
13.
11, 13.
Benim ağrıdı.
<coughs> Uy be.
Çok yaşa. Başladı bırakmadılar bizi.
Ne?
Bir dakika.
İçeride var ya ben sonu merak ediyordum onu.
Blinding Battle. Bu.
Geçen hafta diziye mi?
Size göstermeden olmaz.
Bitti bitti, saat 9.30 oldu.
Ama bu kadar mı ya?
Ne bitti?
Hani siz göremiyorsunuz zaten. Ben o zaman yazayım.
Ne bitti anne?
Peki.
Kuş mu?
<coughs>
İşte bakın bu.
Şurada başladı 15 dakika.
Aa.
Belki doğrudur veya da ben yalan atıyorum her neyse.
45 ile 85 arasındaki tüm sayıları listeleyiniz.
Aynen abi kesin budur. Allah'ını seversen bu olsun. Allah'ını seversen.
Çifttir.
Of.
Çünkü ben böyle hatırlıyorum adeta.
Ben de daha çok çift ayrı.
Sağa bastım.
Ben adam da patladım.
Sana bas. Giriyorum ha.
<coughs> Bak be.
Ben bastım. O da bastı vallahi bastı ha. O da bastı vallahi bastı. O. Ne diyor? Ha, ortam açılmasında var.
Oh. Şöyle ben tutamıyorum.
Aynen arkadaş güzelmiş. Güzelmiş. Adam da benim gibi Mobizen'den video çekiyor. Mobizen arkadaşlar her neyse kalsın bu böyle. Neyse arkadaşlar burada videoyu bitirelim. Yani. Hani yaşa be Ali.